Böyle bir şey olsun öyle.
Adam geliyor, silahlı adam geliyor.
Okey okey, kapı kapalı.
Üst üst açık bacak, üstten girerler amına koyayım.
Dur rahat olsun.
Ya orospu çocuğu ya.
Aha sıkıyor. Üstten gelecek bacanak.
Nasıl girecek ki?
Merdiven atar, bir şey atar.
Ananı sik.
Hemen. Helal helal.
Lan nasıl olur?
Lan.
Lan vur şuna! <laughs> Vur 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 vur. Dur mermi değiştiriyor, vur.
Lan.